Bu kabul edilir bir tablo değil. Bununla ilgili aradaki farkı ülkeyi yönetenler bir an evvel kapatmak mecburiyetinde. İş yerlerinde huzurumuz yok. Evimizde huzurumuz yok. Bu ücretle bırakın geçinmeyi. Bir hafta aldığınız ücretle geçinemezsiniz. Bugün Van'dan burada arkadaşlarımız var. İzmir'den kardeşlerimiz var. Diyarbakır'dan var. Edirne'den var. Gecenin onunda yola çıktılar. Tek bir talepleri var. Diyorlar ki zordayız, geçinemiyoruz. Bu alana kulak verin.
Türk İş nerede? Biz oradayız.
Türk İş nerede? Biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Değerli kardeşlerim, öyle bir noktaya geldik ki emeklilik ne oluyor? Diyorlar ki ocağın on dördüne kadar emekli olanlarla Ocak on beşinde emekli olanlar arasında yüzde otuz fark var. Bunu kabul edilmek mümkün değil. De
Vur vur inlesin, hükümet dinlesin.
Vur vur inlesin, hükümet dinlesin. Vur vur inlesin, hükümet dinlesin. Değerli kardeşlerim, öyle işçiler var ki